Selamlar arkadaşlar. Bolluk bereketi hayatımıza çekmek için 11 kural, 16 kuralın 11.si teşekkür et. İlk önce Yüce Allah seni hiçbir şey değilken yaratana teşekkür et. Sonra kendine teşekkür et. Bugüne kadar sana hizmet eden bedenine, ellerine, ağız, ayaklarına, gözlerine, kulaklarına, diline, kısaca her organına teşekkür et. Teşekkür etmek en azından kullanılan cümlelerden birincisidir. En az kullanılan cümlelerden birisidir. Eşine, sevdiğine, dostuna, çocuklarına, hayvanlara, bitkilere, sana hizmet eden herkese, iletişime geçtiğin, girdiğin herkese, teşekkür etmediğin herkese sana dünyada, telefonda ve gıyabında teşekkür et ki teşekkür edilecek kişiler ve olayları kendine çekesin. Çok teşekkür ederim bu konuda böyle teşekkür etmek.